Bir kadın hayız halinde, özel halinde kına yakabilir mi? Böyle bir cemiyete gitti, kına gecesi diyorlar. Orada kına yakıyorlar. O da kına yakabilir mi? Hazreti Ayşe radıyallahu anhaya soruyorlar. Tahtadibun nisa, tahtadibul haiz diye soruyorlar. Haiz olan bir kadın özel halinde kına yakabilir mi? Ayşe radıyallahu anha, biz Efendimiz Aleyhisselam zamanında kına yakardık o özel halimizde. Efendimiz Aleyhisselam da bizi bundan nehyetmezdi. Yine İbn Ömer radıyallahu anhuma, onun evinde eşi, kızı, kadınlar, onlar da özel hallerinde kına yakarlar. Onları bu durumda İbn Ömer radıyallahu anhuma nehyetmezdi. Fukahamız da buna cevaz veriyor. Neden? Çünkü kına bir tabaka oluşturmuyor. Kadının elinde kına varsa gusül abdestine, normal abdestine mani olmuyor. Dolayısıyla bu bir zinettir, süslenmedir. Haliyle nasıl gusle mani olmuyorsa özel halinde de kadının kına yakması daha sonra gusül abdesti almasına engel olmaz kardeşler.